20 Ocak Azerbaycan için bir devrin bittiği gün. Azerbaycan halkı 20 Ocak 1990 tarihini hiç unutmadı. O güne Kara Yanvar adını verdi ve bağımsızlık uğruna can veren şehitlerini kalbine gömdü. 20 Ocak Azerbaycan'ın bağımsızlığının da miladı oldu. 20 Ocak'ın 25. yıl dönümünde on binlerce Azerbaycanlı şehitlerini ve Kara Yanvar'ı andı. TRT, Azerbaycan'ın dinmeyen acısı Kara Yanvar'ı 25. yılında Bakü ve Ankara'dan özel konuklar, tanıklar ve canlı yayınlarla dünyaya ulaştırdı.
25 yıl önce 1990 yılında 19 Ocağı 20 Ocağa bağlayan gece Sovyet ordusu Bakü'ye girdi. Amaç bağımsızlık isteyen Azerbaycan halkını sindirmek ve Sovyetler Birliği'ndeki diğer cumhuriyetlere gözdağı vermekti. Sovyet ordusu genç yaşlı, kadın erkek demeden önüne çıkan herkesi öldürdü. O gün Azerbaycan bağımsızlık yolunda 130'dan fazla insanını şehit verdi. Azerbaycanlılar şehitlerini hiç unutmadı.
Bugün Azerbaycan için hem hüzün hem de gurur günü. 25 yıldır Azerbaycanlılar şehitlerini unutmuyor.
Şehitliğe ilk ziyareti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptı. Ardından devlet görevlileri ve halk şehitliğe akın etti. 20 Ocak'ın 25. yıl dönümünde metro ve caddelerde saygı duruşu yapıldı, Bakü şehitlerini karanfillerle andı. Azerbaycan şehitlerine yürüdü.
Xalqımızın qürur yeridir bura. Millətimizin qürur yeridir.
Vətən uğrunda ölənləri yad etməyə gəlmişəm.
Qan yaddaşımızdır, yaddan çıxarmaq olmaz. Gətirmişəm övladım da ki, görsün, baxsın, görsün ki, bizim müstəqilliyimiz necə əldə olunubdur.
Şəxsən milli azadlıq mücadiləsinə iştirak eləmişik və bütün bu işlərimizdən də heç vaxt peşman olmamışıq.
20 Ocak'ın 25. yılı TRT Bakü Temsilciliği ve TRT Avaz Kanal Koordinatörlüğünce hazırlanan özel programla seyircilere aktarıldı. Bakü ve Ankara'dan canlı olarak gerçekleştirilen özel yayında özel konu ve konuklarla 90 dakika boyunca 20 Ocak 1990'da yaşananlar tanıklar eşliğinde ekranlara getirildi. Azerbaycan'ın uğruna can verdiği bağımsızlık ateşi şehitler Hiyabanı'nda sonsuza kadar yanmaya devam edecek.